Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte. Ye, e, bu arada bu beş seri yapmayacağım. Düşündüm de bu beş seri yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Sizlerle yeni oyunlar oynayacağız. İşte hep aynı oyunlar oynamaktan sıkıldım. Ben de dedim ki aynı oyunlar oynadığıma gidip başka oyunlar oynayıp sizi eğlendireyim. İstediğiniz bir oyun varsa o yoruma yazın. Ben sizin için seri yapmasam da açalım abi. Seri yapmasam da yine de ben şey yapıyorum arkadaşlar. Bu arada ben yeni yükledim sırf bu video için. Sırf bu video için ben neler yaptım biliyor musunuz? Evet, bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi devam, baş devam edebiliriz. Bu kadar mıydı yani? Neyse, bir daha şansıma hakkımız, açma hakkımız kalmamış. İzleyerek mi yatacak? Evet arkadaşlar, ben buraları kesiyorum. Evet arkadaşlar, devamını ediyoruz. Hmm, neyse. Bir kez neyse, burada savaşçılara girelim. Girelim daha doğrusu, girelim yok. Neyse, savaşçı donanımı güzel. Oynadım aslında ben de. Sonra sildim, yeniden sizlerle oynamak için. Aa, kaldığımız yerden başlatıyormuş. Çok güzel. Ben e, son bir kez oynamıştım arkadaşlar. Bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim yani. Maça giriyoruz şu an. Çok bekletecek gibi gözüküyor. Hah, giriyor diyorsun galiba. Lan oyun. Hah. La, savaş diyorum lan ben. Neyse, zaten üç dört maç falan atacağız. Şurada bir canlanalım. Play mi? Buraya az adam atladı ya buraya. Şey yapalım, direkt oyunu ben de çok öğrenmedim arkadaşlar. Oradan buradan işte biliyorum azıcık. Atladık. Açılacak mı acaba? Evet. İn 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 in. Silahımızı donanalım.
Kalkanımızı alalım ilk önce. Bu silah daha iyi ya. Okey. kırk yedi de. Bakalım kim kim öldürecek? Aga be. O beni öldürdü de çünkü ben daha oyunda yeniyim yani. O, o ben, onun beni öldürmesi normal. doksan üç hasar vermişiz. İki kupa aldık. İşte böyle böyle büyüyoruz arkadaşlar. Normalde tabii ki de bu oyuna para yatırmazsınız bu oyun. Neyse. Arkadaşlar en sevdiğim şeylerden biri olan tabii ki de Brawl Stars'ı çekmeye devam edeceğim. Brawl Stars daha fazla gelebilir arkadaşlar. Brawl Stars bayağı bir güncellendi gibi bir şey. Güncelleme gelmedi doğru ama Brawl Stars bence P U B G oynamak gibi bir şey yani Brawl Stars oynamak. Bu videonun amacı oyun değil aslında. Oyun oynamak değil. Sizi eğlendirmek. De böyle donmazsa var ya iniş sırasında. Açılacak mısın he? Hı? Burada bir mermi yok muydu? Neyse. Canımız azalıyor mu şuraya bir? Azalmıyormuş. Bunu yumruk vuruyoruz. Şimdi bize önemli olan bulduk. Silah pompalı bulduk. Arenaya gidelim. Bakalım ne oldu. Abi Brawl Stars'tan tutmuş P U B G'ye kadar her oyunda alan var ya. Alan ne yapacaksınız ki yani? Oyun alanı kalıyor. Sadece alan. Ha, tüfek böyle sıkıyor değil mi? Aslında güzel, güzelmiş ha tüfek. Ama kanka, tüfek güzel de bu daha güzel bence. Seri sıkıyor. Alana bir girdik miydi? Bu sıkar mı? Evet, sıkar sıkar. Benim sevdiğim bir silah arkadaşlar bu. Bakalım oyun oyunu nereye kadar. Neyse ben buradan çıkayım bir. Burada değil miydin?
Yukarıdan bir can falan alacağım arkadaşlar. Can olmalıydı değil mi? Oğlum bak canım çok az. Can bas. Evet, can önemliydi arkadaşlar çünkü ha koruma. Altın kalkan. Bölge daralıyor. Oğlum bu ne kadar hızlı lan? P U B G'nin lan bu kadar hızlı gitmiyor ya. Ben bu kadar olacağını düşünmemiştim. Öldük muhtemelen. O alanla öleceğiz ya, bu ne? Alan kesiyor lan bizi. Başlayacağım ya. Neyse. Hayır hayır öldük öldük. Buradan kaçışı yok zaten. on dördüncü olmuşuz. Burada amaç sizi eğlendirmek tabii ki de şey değil. Ee, bu seri yapacağım anlamına gelmez. Büyük kupa gelmiş neyse. Bu seri yapmayacağım arkadaşlar. Ben bu oyunu ara sıra işte böyle videolarını atabilirim. Hatta Clash Royale oynamamı istiyorsanız bu videonun dört like geçmesi gerekiyor. Clash Royale arkadaşlar. Güzel aslında. Clash of Clans da yükleyebilirim de. İndirebilirim de. Clash Royale daha iyi. Solo var mı? Neyse arkadaşlar. Beni takipte kalmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşene dek bay bay.